Ben sözü fazla uzatmadan panelistlerimize bırakacağım. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diliyorum. Panelistlerimize sözü bırakacağım.
Risk faktörleri nelerdir ve diyabetten nasıl korunabiliriz? Bu konulara değineceğim. Güzel ve keyifli bir panel geçirmenizi diliyorum şimdiden. Hepinize teşekkür ederim. Normal ve diyabetli ayaktaki dolaşım bozukluklarını çok kolay ayırt edebiliyoruz. Evet, gözde körlüğe neden olabiliyor dedik. İşte görme kayıplarını artırıyor. Diyabetik ayak son derece korktuğumuz ve kliniğin de en fazla yoğun olduğu vakalarla dolu hastanede. Genellikle diyabetik ayak hastalarının şikayetleri şudur. Ayağımın altında karınca geziyor, iğne battı, bıçak saplanır gibi bir yanma var. Aslında diyabet yaygın görülen kronik bir hastalık ve enfeksiyon hastalıklarında tanımladığımız pandemi terimini artık diyabet içinde kullanıyoruz. 21. yüzyılın pandemisi olarak karşımıza çıktı. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm bölgelerinde prevalansında ciddi bir artış var. Ülkemizde son 10 yılda diyabetin görülme sıklığı %100 arttı ve artık Uluslararası Diyabet Federasyonu'nun verilerine göre de ülkemizde 9 milyon diyabet hastası bulunmakta. Diyabet aslında yaşam tarzı değişiklikleriyle kontrol altına alınabilen ve önlenebilen bir hastalık olmasına rağmen Türkiye'de hem hastalığın yönetimi açısından hem de erken tanı açısından ciddi sorunlar var. 45 yaş ve üzerindeki herkesin ve risk faktörlerini barındıran herkesin diyabet taramasından geçmesini önemsiyoruz. Özellikle risk grupları ve fırsatçı taramalar erken tanı açısından değerlendirilebilecek durumlar. Ancak diyabetin tanı ile ilgili kriterlerin iyi irdelenmesi gerekir. 8-10 saatlik açlık sonrasında kan şekeri düzeyimizin desilitrede 100 miligramın altında olması normal kan şekeri düzeyine sahip olduğumuzu gösterir. 100 ila 125 miligram arasında olması bozulmuş açlık glikozuna sahip olduğumuzu gösterir. Desilitrede 126 miligram ve üzerinde olması ise diyabet tanısını koydurur. Bizim için değerli olan grup açlık kan şekeri düzeyinin 100 ila 125 miligram arasında olduğu gruptur. Çünkü bu grup ileride prediyabet ve tip 2 diyabet tanısı alabilecek gruplardır. Biz kan şekeri düzeyi 100 ila 125 miligram arasında olan gruplar için oral glikoz tolerans testini öneriyoruz. Yine 8-10 saatlik açlık sonrasında kişi kliniğe gelerek 75 gram glikozlu solüsyonu içerek bu testi verebilir. Testin sonucunda, yani 2 saatlik sürenin sonunda bulduğumuz değer 140 miligramın altında ise normal, 140 ila 199 miligram arasında ise Bozulmuş açlık toleransı, bozulmuş glikoz toleransı 200 mg üzerinde bulunduğunda ise tamamen diyabet tanısını almış oluyor. Ama dediğim gibi beden kitle endeksinin 25 kilogram bölü metrekarenin üzerinde olması, birinci derece akrabalarımızda diyabetli bireylerin olması, hipertansiyon hastalığımızın olması, 4 kilogramın üzerinde makrozomik bebek dünyaya getirmiş olmak, fiziksel aktivite yapmamış olmak, kan yağlarının lipid düzeylerinin yüksek olması ya da akantoz nigricans adını verdiğimiz diyabetin haberci belirtilerini taşıyor olmak bizler için ciddi riskler. Risk faktörlerini barındıran ve 45 yaş ve üzerindeki kişiler test sonuçları normal olsa bile mutlaka 3 yılda bir kan şekeri düzeyini ölçtürmeli. Sonuçların normalliğine çok da güvenmemek gerekiyor. Özellikle risk faktörleri varsa yılda bir kez taramadan geçmek gerekiyor. Kan şekeri düzeyimizi ölçtürürken bir yandan da hemoglobin A1C düzeyine baktırmamız gerekiyor. Çünkü bu değerin %6,5'un üzerinde olması tanıyı güçlendiren, kesin tanı koydurmasa da tanıyı güçlendiren bir unsur. Bu nedenle hemoglobin A1C düzeyine de bakılmalı. Yalnız tek başına tanı koydurur mu? Hayır, koydurmaz. Çünkü hemoglobin A1C düzeyimiz geçirdiğimiz enfeksiyondan, vitamin eksikliğinden, özellikle B vitamini eksikliğinden ve demir eksikliği anemisinden de etkilenir. Bu nedenle açlık kan şekeri düzeyinin mutlaka ölçülmesinde yarar var. İçinde bulunduğumuz COVID-19 pandemisi aslında diyabet vakalarının gizli bir şekilde de artmasına katkı sağladı. Çünkü sağlık hizmetleri daha çok elzem vakalara ayrıldı. Dolayısıyla elektif vakalar biraz ikinci planda kaldı. Kişiler sağlık hizmetinden yeterince yararlanamadı ya da kontrolü geldiği halde bu kontrolünü aksattı. Bu da vakalarda bir yığılmaya, hatta gizli diyabetin tanı almamasına neden oldu. Bu 14 Kasım Dünya Diyabet Günü olması vesilesiyle herkese herhangi bir nedenle aile sağlığı merkezine gittiğinde mutlaka kan şekeri düzeyini ölçtürmesini tavsiye ediyoruz. Özellikle risk faktörlerine sahiplerse mutlaka bir uzmandan destek almalarını tavsiye ediyoruz.